Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir eFootball iki bin yirmi altı mobil videosuna hoş geldiniz. Bugün eFootball'da mükemmel değişiklikler e, ve yenilikler var. E, biraz onlardan bahsedeceğim ve yeni gelen etkinlikler var. İnanılmaz şeyler geldi arkadaşlar, inanılmaz etkinlikler var. eFootball iki bin yirmi altı mobil videosuyla tekrardan eFootball videolarına başlıyorum. Eskiden belki beni bilenler vardır. Ben yedi yedi buçuk yıldır YouTube sektöründeyim ve ben buraya e, eski adıyla P E S e, ile başladım ve hala devam ediyorum. Araya biraz farklı oyunlar falan da karıştı ama bizim oyunumuz budur. Ee, çok fazla ilgi göstereceğim. Artık daha fazla oynayacağım. Daha fazla video atmaya çalışacağım. Piyasayı başkaları ele almış. Ee, bakalım. Yapacağız bir şeyler. Arkadaşlar öncelikle e, Tracer Link diye bir tane e, top geldi. Fernando Torres var. doksan yedi. Mükemmel bir futbolcu. E, kart tasarımı da onun daha farklı. Baresi ve Raul var. E, üçünü de isteriz tabii ki de gelmesi halinde. Bunu da birazdan nasıl kazanacağınızı anlatacağım. Bakın Baresi, Raul, Park Ji-sung, Fernando Torres ve Thomas Rosicky var ama ön planda olan üç isim var. Fernando Torres kartına bakar mısınız? Bu kart inanılmaz bir kart arkadaşlar. Ee, umarım herkese çıkar. Ee, Liverpool iki bin yedi ve iki bin sekiz kartı destansı kart türü olarak geçiyor. İnanılmaz fırsatçı golcü ve çılgın koşu var. Ee, özellikleri süper abi. Şu an kuvvet var artı üç, e, güçlendirici de basarak bunu daha fazla güçlendirebiliyorsunuz. Kadronuza eklediğinizde e, mükemmel bir oyuncu oluyor bu zaten. Şimdi öncelikli olarak bunu açabileceğiz. Daha sonrasında burada oyunun yeni getirmiş olduğu iki bin yirmi beş e, P F A Totti kartları var. Totti biliyorsunuz yakın zamanda bir e, şey olacak. Şöyle gelelim abi, tümünü gör diyelim. Kimler varmış bir bakalım. Declan Rice, Muhammed Salah, Saliba, Isak. Onun ardından e, Gabriel, daha sonrasında Van Dijk, McAllister, e, Kerkez var. Çok genç oyuncu, o da genç bir oyuncu. Gravenberch, kaleci Sels ve e, bu kim abi? Bunu tanımıyorum. Chris Wood mu bu? Chris Wood'muş. seksen ikilik bir Chris Wood var. Şimdi buradan bir tane açma hakkımız var arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde size de gelmiştir. E, büyük ihtimal oyunda. Daha sonrasında bunu kazanabileceğiz oynayarak bu hafta. Orada nereden kazanabileceğimizi de göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım. Umarım Muhammed Salah ya da Saliba çıkar. İkisinden birini istiyorum ama Saliba benim için daha iyi olur. Haydi bakalım, açılsın toplar. Yeni top açılımını da görmüşsünüzdür. İnanılmaz bir top açılımı. Santrafor Isak mı geldi abi? Isak geliyor büyük ihtimalle. Aynen. Alexander Isak geliyor. Oyuncu yüzleri var ya, şahane olmuş. Aynı PlayStation beş gibi abi. Hiçbir fark görebiliyor musunuz? Hayır. Oyunda artık herhangi bir analik de yok. Hep aynı. Bilgisayarda aynı oynuyorsunuz. İşte PlayStation versiyonunda aynı oynuyorsunuz. Mobilde de aynı oynuyorsunuz. Alexander Isak geldi. Ee, buradan daha fazla top açabilirsiniz.
Şimdi şöyle bakacak olursak yeni bir şeyler gelmiş mi diye. Ee, burada iki tane top geldi. Şurada Haaland var. Ee, haftanın takımı Kylian Mbappe doksan yedi var. Ee, Palhinha gelmiş. Bastoni var. Daha sonrasında gelen toplar var iki tane. Onlar pek de önemli değil. Şuradan da reklam izleyerek her gün toplarınızı açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim. Ee, asıl mevzuya gelelim. Çıktık buradan, tamam mı gençler? Geldik abi. Neredeyiz? Görevler kısmına geldik. Buradan hazine zinciri var. Yeni geldi hazine zinciri. Aslında geçen e, sene yoktu. Bu sene geldi. Bakın burada görmüş olduğunuz My Club paralarını alabiliyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim. My Club parasını e, tıklıyoruz abi. otuz My Club parası alabiliyorsunuz buradan. Ödül ayrıntılarına gelelim. Şimdi otuz My Club parası. Daha sonrasında yirmi My Club parası alabiliyorsunuz arkadaşlar. on My Club parası ve on My Club parası e, olmak üzere size totalde kaç veriyor? elli, altmış, yetmiş tane alabiliyorsunuz. Bakın burada iki, dört, altı, sekiz, on tane topumuz var. Bu top ne oluyor biliyor musunuz? Tracer Link topu. Az önce göster göstermiş olduğum Torres topları. Bunları mutlaka alın. Tam sekiz tane top. Ee, iki, dört, altı, sekiz, on taneymiş. Pardon, on tane top. on tane açarsanız, yani normalde açmaya kalksanız mesela on tane jeton, yüz jeton verseniz on bin tane yapıyor. Konuşamadım. Şöyle gelelim abi. Bakın ödül ayrıntılarından buradan. Burada ne yapmanızı istiyor? Ee, işte hem online olarak maç yapmanızı istiyor, hem bilgisayara karşı maç yapmanızı istiyor. Burada bunların ayrıntıları yazıyor. Bakın galip gelin, gol atın. Ee, kendi seçtiğiniz kategoride eFootball Ligi oynayın. Ardından P V P maçlarında galip gelin. eFootball Ligi dediği de biliyorsunuz klasman. Kendi seçtiğiniz bir klasmanda oynayacaksınız. Bu şekilde e, buraya daha gelecek. Gelecek bunlar da beklemede üç tane daha var arkadaşlar. Bunları da mutlaka yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi e, şuradan gol olduya gelelim. Buradaki Hazard'ı aldınız mı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. E, Eden Hazard var biliyorsunuz. O da çok mükemmel. E, yüz bir veya yüz iki olması lazım. Şöyle golümüzü atalım. Hep sağ köşeye atarım. Sağ köşe benim e, uğurlu köşemdir. yedi tane kaldı da bir tane mi kalacak abi? Alamayacak mıyız? Abi lütfen alalım ya. Dün golü kaçırdım bir tane. Hazard'ı bugün alamıyorum ya. Yarın alacağız büyük ihtimalle. Şöyle bir bakalım. Aynen öyle. Eden Hazard'ı yarın alacağız arkadaşlar. Bu şekildeydi video. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha sonrasında topları biriktirip tekrardan açacağız sizlerle beraber. Beraber. <laughs> e, buradaki topu mutlaka siz de deneyin. İşte şu topu nerede abi? Bu top mükemmel bir top. Bundan açacağız. on tane biriktireyim. on tane top açılımı videosu gelecek. Şimdilik görüşmek üzere. Beğeni tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.